Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Birçok faydası olan reyhan şerbetini tarihin tozlu sayfalarına atmıyoruz. Bu tarifle kolayca beş dakikada hazırlıyoruz. Öksürüğe, emziren annelere, karaciğere, böbreklere, kansızlığa, bağışıklık sistemine, kısacası tüm vücudumuza birçok faydası mevcut. Buyurun hemen tarife geçelim. dört litre sıcak suyu ocağa alalım, kaynatalım. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekleyip şekerin erimesini sağlayalım. Ardından iki bağ taze reyhanı ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı limon tuzu ya da limon suyu, altı sekiz adet karanfil ekleyip tencerenin kapağını kapatıp beş dakika demlenmesini sağlayalım. Bu arada ocak kapalı olacak. Yani su kaynar halde olduktan sonra ocağı kapatıp malzemeleri ekliyoruz. Süre sonunda bir adet çubuk tarçın ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra kaynar haldeyken kavanozlara alıp kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Bu arada bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer Instagram kullanıcısıysanız Instagram üzerinden Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Hangi illerden beni takip ediyorsunuz yorumlarda bırakırsanız çok sevinirim.
Ben bu şerbetin rengini çok seviyorum. Sizce de çok tatlı değil mi? Çok da hafif, fresh bir tadı var. İster yazın buz ilavesiyle tüketin, ister bu şekilde konserve yaparak muhafaza edin. Beğeneceğinize hiç şüphem yok. O yüzden mutlaka denemelisiniz. Reyhan şerbetini sevenlerden yorumlara bir kalp alabilir miyim? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Birbirinden pratik ve kolay tarifler için sayfamı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.